Sanat mağara dönemindeki zamandan şimdi gelen zamana kadar inanılmaz bir evrim geçirdi. Dünya gerçekten dijital bir çağa geçti ve insanların işleri baştan aşağı değişecek. Kendi kültürümüzün zenginliğini bütün dünyaya göstermek istedim. Kendi atölyem zamanında dijital resme iyice başladıktan sonra ve artık e, yani sanatta yağlı boya ve kara kalem ya da sulu boya kullanmak yerine bütün bunların hepsinin aynı teknikleri, insanın en büyük icadı olan bilgisayar ve aynı zamanda programları ve aynı zamanda kendi yaptığım, öğrendiğim altyapımla birleştirip devam etmeye çalıştım. Kariyerim bu noktaya doğru yani giderken bir oyun şirketine girdim. Orada oyun şirketinde çalışırken tamamen bütün karakter olsun, mekan tasarımı hep dijital gerektiği için daha da dijital resme yöneldim ve bir de bir defa baktım ki işte beş buçuk yıl geçmiş ve bu zaman içerisinde de çok fazla program ve e, bu tekniği öğrendim. Teknolojik ışıkları alıp kendi karakterlerimizle uygulamaya başladım ve bir seri yaptım. Bu seride e, Osman Hamdi Bey'in Al Kaplumbağa Terbiyecisi var, e, Hacivat'la Karagöz, Aşık Veysel ve birçok kendi kültürümüz olan karakteri. Cyberpunk'taki o neon ışık stilini kullanarak Batı'nın diliyle, bu dili kullanarak ama kendi kültürümüzün zenginliğini bütün dünyaya göstermek istedim. Gerçekten bir şey yapmak isteyen bir insan, eğer bir şey öğrenmek isteyen gerçekten şu an bunun için bir bahane uydurmadan, işte benim bunda eşit fırsatım eşit değildi, eskiden şunda eşit değildi demeden, e çünkü gerek yok artık, o bitti. Eski benim zamanımda ben belki diyebilirdim bunu çok insan çünkü internet yok yoktu. Yani benim zamanımda yoktu. Müzikle uğraş, uğraştım yıllarca, hala da kendi çapımda uğraşıyorum. Ama bana mesela gidip de ben bunları e, benim şu anki bir internet olsaydı belki gelişim müzikte daha farklı olacaktı. Yani enstrümanı daha hızlı yapmayı öğrenecektim. Çünkü dünyanın en iyi virtüözleri şu an internette var hepsi. Ve de en iyi dijital artistleri de var. En iyi ressamları da var. Ve gerçekten Türkiye'de de var ama dünya çapında oturup bir şey oturup öğrenmek tam yeri ve zaman. Artık bahanenin olmadığı bir andayız.